Emir saldırıyorlar bize.
Evet arkadaşlar.
Emir.
Bugün Mirage Adası'na gideceğiz. Umut ne oldu?
Saldırıyorlar bize. Evet arkadaşlar, bana yeti çıktı.
Lan kaç kaç. Ben bu gemileri biliyorum, Allah kahretmesin.
Kime şekil yapıyorsunuz lan? Bana ya, bende yeti var lan.
Umut gel. Umut gel, yanlarından sıyrıldım gel.
Emir.
Umut hızlı gel. Geminin canı çünkü çok çok az. Umut, Umut gel. Umut gel. Umut.
Git.
Umut. Bin bin, otur otur otur. Bunlar tehlikeli oğlum. Oğlum kaç kaç ya.
Bu ne? Emir. Çok az.
Ananı avradını. Oğlum bunlar çıkma ya işte.
Emir. Emir yaklaştığımızın haberi.
Hayır.
Tehlike anındayız.
Oğlum yaklaştığımız şuradan belli oluyor bak. Anana.
Ne bok yedik. Hadi ballah.
Bir de bak bunları öldüremiyorum ben. Öldürebilsem var ya, öldürmek de istemiyorum. Vakit kaybetmek de istemiyorum. <coughs> Atlattık atlattık. İki tane geldi.
Ama gemimizin canı kaç?
Dokuz.
Heh, hadi bak.
Atlattık, reset çek reset. Reset çekeceğim.
Lan bir daha nasıl geçeceğiz?
Merak etme, ikideydik zaten. İki. İki çok kötü. Umut o en fazla altıda ya da beşte çıkıyor.
Ben açıyorum bu sefer gemiyi.
Yo Umut. Eğer bende üçüncü kilit varsa üçüncü kilidi açacağım. Üçüncü kilit çok güçlü ama. Umut merak etme, ben gördüğünü lanternı.
Oğlum nereden açıyorsunuz gemiyi? Aynı yerde değiliz ki.
Sen diğer taraftasın biliyorum, seni almaya geliyorum. Gözü aç göreceksin beni.
O kadar güçlü değil gözüm maalesef.
Gel gel. Tam yanındayım.
Dur git. Geri git. Bunu nereden açıyoruz? Gemi nereden spamlıyoruz?
Hayır hayır, ben spamladım, bu benim.
Bekle. Yedekten benimkisini de alacağım. Nereden spamlıyoruz?
İki gemiyle mi gezek?
Evet. Nereden açıyoruz?
Ver ben açayım. Durun arkadaşlar, ben sizi gemi takip edecek Umut. Bak. Ananı oyun çok kasıyor.
Ben şeyi açtım o yüzden.
Şurada
Avruyu fulledim.
Aa, Neyse küfür etmiş. Ama vallahi çok kötüydü arkadaşlar. Umut'un tableti görmeniz lazım. Geliyor.
Bekle.
Yedek bayağı gemimiz olsun. Öyle gidelim. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben öyle duydum. Arkadaşım demişti bana. Bir tane.
Hadi git. Nereden gidiyor?
Oğlum gelsene. Tam arkama geç.
Benim gemi.
Tam. Çünkü eğer benim gemim ya da senin gemin yıkılırsa direkt ikimiz de basak. Geldin mi?
Dur. Ya. Bu ne ya? Hareket ettiremiyorum.
Dıştan çıkart. Dıştan. Senin oradan çıkart. Gel. Umut gel beni takip et.
Oğlum bu gemi ne ya?
Umut istersen benim gemiye bin. Boş ver yedek gemiye.
Dur.
Oyunun kasıyor mu hala?
Hayır devam et. Durma ama.
Hayır ya. Yetişemezsin diye şey yaptım. Umut düzgün sürsen sağ sola gidiyor. Evet yine bizim kuyumculuk işi başladı. Umut'u görmüyorum ama.
Anne!
Göreyim Umut abi.
Açın.
Seni göreyim. Ha gördüm. Umut bence aynı gemide gidelim. Böyle birbirlerimizi kaybederiz. Atla benim gemiye.
Ya yok ya.
Umut vallahi kay.
Oğlum benim gemi daha da.
Ah. Gemi çöktü lan. Oğlum ne oldu ya? Gemi çöktü.
Bekle.
Heh tam düzelttim tam. Otur bir yere.
Oo biz gene yenildik ki onlarda.
Sen benden ne istemiştin?
Merak etme bu sefer direkt yanlarından ağlarından geçmeye çalışmayacağım. Direkt yanlarından gideceğim. Tehdit'te kalacağım yani. Bir de Umut şu gözü aç. Bize zarar gelmesin.
Aç benden iki dakika.
Dur. Arkadaşlar bu yani can canlı yayın yapamayacağım için bunu videolar paylaşacağım. Arkadaşlar Mirage Adası'nı bulana kadar ben bu videoyu çekeceğim.
Yusuf, yemeğini yapayım mı? Sana var ya, şimdi biraz sonra.
Evet. Evet arkadaşlar <laughs> annem azarlamaya geldi. <laughs> Evet.
Ne? Nerede? Aa dur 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 dur. Vallahi güzel. Dön beyler dön dön dön. Oğlum çok hızlı ya. Oğlum şunlar çok seviyorum ben bunları. yüz on fragman. Kanka. Ay Joffrey. Neredesin? Umut yok.
Oğlum.
Ne? Derse.
Evet, ben gideceğim de doğrusu eve sen çalışacaksın.
Eee niye böyle? Bir şey olmaz.
Fazla yapamıyorum.
Benimkisi daha az çıkar. En fazla yirmi <laughs> falan. Şaka şaka.
Oğlum. Ben kötüyüm.
Niye yükselmiyor? Buradan gidersem yükselir.
Ben bok yedik. Çay bitti.
Ya arkadaşlar neyse. Çay biterse ben bu videonun bir videoyla birleştiririm. Öyle şey ararız. Neydi onun ismi? Mirage Adası'na. Bak şu anda minimum seviyedeyiz. Burada tehlike geliyor.
Yoğurt nerede yoğurt?
Umut zor hazır ol, zor daha kötü olacak. Yani beş.
Arkadaşlar bana yedi çıktı.
Aynen Umut şu anda yeti kullanıyor.
No Rodo. Bu ne Emir? Elimde ne var?
Elinde bir top var.
Al sana top.
Bana hiçbir şey yok. Aha.
Bok yedik.
Zora geldik. Ve hala bir şey olmadı. Beşte etrafı gezeceğim. O yüzden hala düz gideceğim.
Ben yetiyle şu ikinci özellikle hallederim bra.
Evet, ikinci özelliği bırak Umut. Ben tek bile onları yenemem. Ekstra ekstra.
Aha.
Ay, kaç Umut kaç. Mahkeme kaç. Hiçbir şey olmaz. Bayağı uzak.
Ananı satayım.
Bayağı uzağız. Bayağı uzaklaştık. Bayağı uzaklaş. Uzaklaş uzaklaş. Sağ solda arayamıyorum. Çünkü bak böyle gidersem başka bir tehlike.
Emir.
Böyle çıkarsam hem bu arada dörde gelmişiz. Tehlike büyük yani.
Önümüzde var bir tane.
Hop. Aa, yani dedim Umut. Bu sefer bir şey olmayacak. Ve tüm mermilerinden dodge yapacağım.
O Kitsune için her şey değer.
Hayır, Kitsune'yi almaya gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Ananı.
En önemli yer. Bu yağmur arkadaşlar zehirli yağmur.
Nasıl zehirliyor mu?
Evet bak sağa geldiğinde canın azalıyor.
Lan az önce adam bomba attı, ondan benim canım azaldı. Burası S ne lan? Ben ilk defa.
Oo!
Mılagadlarını ben bazenleri de arıyordum. Ama hiç böyle bir tehlike bana gelmemişti burası S.
Bir altı olursa ne bok yiyeceğiz?
Altıya gitmeyeceğim.
Altıda değil mi?
Altıda da çıkıyor ama altı çok karanlık.
Ulan biz Kitsune yapmak için o odayı nasıl bulacağız işte?
Dur lan ben yaklaşıyorum. Uzaklaşmalıyım böyle. Bir şey olmaz. Umut. Bir şey olmaz yani ona. Evet hemen arayalım. Sağa sola bakıyorum hiçbir şey yok.
Yeti Seijiro'da. Öyle bir laf uydurdum. Yeti Seijiro'da.
Hazırlamaz da Japonya. U S S'ye yine girdik. Şaşırdık mı? Şaşırmadık.
Çünkü az önce biz buraya geldik.
Evet. Umut beşe giriyoruz. Hazır mısın?
Hazır.
beşte bak şey bile çıkabilir. Böyle bir tane deniz canavarı vardı. Aha, U S S'ye girdik. Duyulmamış. Umut can gidiyor.
Aynen. Oh my god.
Benim merak etme canım gidiyor da hiçbir şey hissetmiyorum. Neyse. Hadi bakalım gidiyoruz gidiyoruz.
Aa geldiler. Arkadan bir şeyler geliyor. Emir.
Oğlum sen niye giriyorsun?
Emir.
Merak etme onlar kuş. Yem. Otur. Hiçbir şey olmaz. Otur. Şu koltuklardan birisine otur Umut. Yoksa ben bunlara sinirlenip dalacağım.
Oturdum gidek.
Ay. Oğlum yanlış yerden gidiyormuşum. Bazen de ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Sağa sola gidiyorum.
Hadi bakalım. Git git. Oğlum bir git git, bu yol bitmedi Umut ya. Ne zaman beşe gireceğiz? Bayağı da uzaklaştık adadan. Ta iki bin beş yüz. Aha beşe girdik. Crazy.
Do tam dört bin oldu şu anda. dört bin metre uzaklıktayız.
Hmm. Ay Umut sen. Senin adam farklı, benim adam farklı ya.
Seninkisi kaç? Benimkisi dört bin, seninkisi iki bin.
Umut Umut. Bak şöyle bir gezelim.
Ah.
Dalma Umut, dalma.
Canlarını bir yaptım. Geldiler.
Umut dalacağın zaman daha çok gelirler.
O zaman su kungfusuyla dalacağım. Önümüze kaya çık.
Aa! Vallahi öleceğiz, vallahi öleceğiz. Dur Umut. Sağa sola git, sağa sola git. Aa, parazit geldi, parazit. iki bin levellik. iki bin levellik parazit.
Gemimizin canı çok az, öleceğiz. Dedim sana iki gemiyle gidelim.
Allah! Hı, bak. Ben bunlarda arayacağım lan.
Emir.
Miraga Adası bunlarda çıkar.
Altıyız.
Altı. Evet. Altıyız. Altıda çıkar. Ama bir de ekran kayıyor lan, çok korkunç. Çazdım az lan. Az.
Sakın oynamayın. Hayır, sakın gelmeyin.
<laughs> Arkadaşlar yani Miraga Adası'nı aramak isteyen vallahi gelsin.
Arkadaşlar Miriga Adası'nı arayacaksınız. Bir arkanızda, bir arkadaşınızda Yeti, diğer arkadaşınızda da Kitsune olması lazım.
Niye?
Ay Doğu.
Hayır niye durup yeter, her şey olsun ama.
Alev olsa ne bu diyecekler?
Ne alaka? Adamlar saldırmaya gelmiyorlar ki.
E belki gemilerine konacaklar.
Evet, yer buz oldu. Ama hala bulamadık ya. Altıdayız, hala bulamadık.
Evet, çünkü böyle bir ada yok.
Umut var. Arkadaşlar Allah aşkına. Bu videoyu izleyen gören varsa yoruma yazsın. Blox Fruits oynayanlar. Miraga Adası diye bir şey var mı?
Allah aşkına ben Carmelo bile buldu bu adayı. Ben mi bulamayacağım ya?
Sen bar kelleme olmuş.
Bir de ikiye ayrıldılar.
Sen Bay Carmelo musun?
Allah aşkına canlı yayında olsam bir tane taktik var. Onu deneyeceğim de.
Bin abone değilsin ki canlı yayın yapmak için.
Anana ya.
Dedim sana bunun için iki gemi gidek. Ama Emir.
Oğlum bir sürü gemi geliyor ya. Gemiden çıktığın için gitti. Senin şey. Oğlum hangisi benim gemi Umut da?
Biliyorum sen dursana ya.
Oğlum adamlar yoksa beni de öldürecek. Beni öldürecek. Umut ben dönüyorum. Vallahi ölersem ağlarım.
Heh.
Altıya kadar gelmişiz. Mutlu dur. Umut. Arkada gemi var mı? Bak.
Köpek var.
Umut. Umut hızlı gel. O vallahi bize tek atar. Kaç. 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 Direkt kaç. Direkt kaç. Allah ne verdiyse kaç. Şak şak level. Oğlum ben bu adayı bulacağım lan. Kafama takıldı.
Ya bunlar niye böyle, ben hep düşüyorum ya.
Otur. Umut. Ölüyor. Durdum al Umut geldi. Umut otur. Umut öldük tamam. Her şey bitti. Şurada oturak bari. Gitti ada gitti. Bari şunu keseyim lan. Bu iyi level veriyor. Ana oldu.
Ya ben bunun için diyorum iki, iki kişiye gidek ya. Kulüplerini nasıl açıyoruz Emir?
Dur iki dakika oyundan ayrıldım oyun.